Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. Size bir taktik öğreteceğim. Yeni başladım e-futbola bugün. Hani bedava oyuncular geliyor ya size. Messi falan. O Messi'yi nasıl bombacı yapacağınızı göstereceğim.
Ne oldu kızım? İbrahim niye gelmedi?
Çok iyi bombalar çekiyor söyleyeyim.
O da kim oluyor?
Çok hainsin. Duran top ve falso 99 oluyor gösterdiğim taktikten sonra. Ama 7 overall düşüyor. Bakın şu Messi. Dur bir eylem sıfırla. Bak, buna 15 tane basacaksınız, tamam mı? Sonra buna 2. Buna da 2. Buna 6 tane basacaksınız. Bakın. Sonuç. Kafa 90. Hayır, bitiricilik 93 oluyor. Bunlar da 99 oluyor. Tamam. Tamam.
Dur çarpışmayalım dur.
Şimdi sonuca geçelim. Messi, Messi diyor. Messi bakın. <laughs> Boş kale kaldı. <clears throat> Durun bir. Messi'ye bir versem ama yere düştü. Oğlum Messi'ye versene. Takım oyunu oynuyorlar, Messi'ye vermiyorlar. Ahlaksız piçler. Gördünüz mü? Durun bir. Bir kere daha göstereyim. Lionel Messi. Şuradan çekeyim durun.
<clears throat> Ya ben atamıyorum da. Bayağı bir iyi falso çekiyor. <clears throat> Beleş. <clears throat> Son Young. Şuradan çekeyim biraz.
Buyurun efendim. Abi gel oğlum. Bu kaçıncı arayışı?
Oğlum dönmüyordu o. Normal dönüyordu lan.
Buyurun abi.
Dur bir.
Özür dilerim. Gece kulübüne gitmem lazım.
<clears throat>
Babanın seni feda etmesine izin vermeyeceğim. Ben izin vermiyorum. Hayatı söz konusu olunca böyle davranıyorsun. Yanılıyorsun. Para için, borçlarını ödememek için seni feda ettim. Sen bunu anlamıyorsun. Üzgünüm ama sana babanı gönderdim. Gel.
Gördüğünüz gibi çok iyi bombalar çekiyordu. Ben atamıyorum bazen. Bitiricilik 93 olduğu için. <clears throat> Lazım, lazım. Abi girmiyor kaleye ya. Pessi, Pessi, Pessi. Lionel Pessi adam. O döndürüyor da vuramıyor. Ha, ben biliyorum. Şimdi anladım. <clears throat> Messi, Messi, Messi. Gime pes. Lezzetin sesi Pessi. <clears throat> Uy, 90 girdi.
Hoş geldin bulduk babası. İbrahim abi hoş geldin. Sağ ol kardeşim.
Ama çekiyor da ben çekemiyorum. Tek sorun.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin abi. Teşekkürler. Hoş geldin İbrahim abi. Evet, buyurun anlat.
Dur bir. <clears throat> Benim bir şey yapmam lazım.
Temeli bile atılmadı. Birkaç sefer gittik ama nafile.
Ortaya.
Tuğla bile konmadı.
Pas arama kılavuzu. Ha şu. Pas arama kılavuzundan şey oluyor da. Tamam da. <clears throat> Dur be. Tamam, kapanmış. Bakın şimdi. Oğlum bomba çekmiyorum. Arkadaşlar bir dakika. <clears throat> Oğlum beynim yandı lan. Ben ne yapacaktım? Lan. Ben ne yapacaktım oğlum? Beynim yandı mı? Hadi yaman tütünümü tüttürdün. Nereye vuruyorsun? Oğlum lan çok iyi vurdu. Gol. Ay lazım, hile lazım. Hadi lan. Görüyor musunuz bombayı? Bedava bombacı. <clears throat>
Ha, aklımdaki.
Hı.
Evimizi senden başka kimse Merak etme abi.
<clears throat> Ben hep bombacı karakteri varsa isterdim, artık var. Senin hile bazın.
Hey yavrum.
Ay lazım, hile bazın. No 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 no. Pas vereceğim, vurmayacağım. Pas vereceğim aman. Vuracağın yer. Askerlik. Şut mu vuruyorum mübarek? Hadi lan. Pas ver, pas ver. Oğlum bir saattir şundayım var ya. Pas veremiyorum. <clears throat> Bu sefer video baya baya uzun oldu. Aynen baya uzun yapacağım bu videoyu.
Artık bedava bombacımız var. Hayırlı olsun bombacımız. Oh. Hayır ya. Bak bak bak. Pessi şimdi aldı Pessi. Yalnız Messi'ciler bu videoya bakarsa bak yedik. Oğlum atamıyorum, atamıyorum. Çıkacağım şimdi. Ah. Bak bak. Ben TikTok'ta, hayır YouTube'da bir şey gördüm. Böyle şey yapıyorlardı. Roşa da çekiyorlardı da. Nasıl oluyordu? Olmuyor işte. Yalan yalan. Bence yalan. Bak olmuyor. Yanlış köpek. Yanlış köpek. Yanlış köpek. Ravaşatı çekilmiyor da. Yani bak. Şimdi vurdu ve gol oldu. Tamam ya. Gol oğlum. PES ile kaç tane golüm var? 4 tane golüm var. Hile var. Hayır. Hadi onu yakalasın. Besini. Abi top gitmiyor ki ya. Top gitse göstereceğim. Top gitmiyor. Haydi sanki vurabileceğim. Bak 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 bak. Top o elin alana gitti. Bak. Messi nerede? Messi Messi. Bak 99 kullanıyor. Oğlum 99 kullanıyor. O basımı yapın bence çünkü oyunun bir bug'ı olabilir mi? Yoksa oyuncu iyi mi? Gol oldu. Kamera açacağım hiç.
Annem öleli 15 yıldır. Tam 15 yıldır.
Dur ben bir şey yaptım. Ha şuna basacaktım pardon.
Babamsa evden işe, işten balolara, toplantılara, Kokteylli. Anlayacağın peşinde kendini beğenmiş, baba parasıyla çalım satan bir yığın Ama sana dokundu.
Dur be. Ben hemen.
Zenginliği, gençlik. Bizden kaçmamın sebebi sana inanamıyordum.
Dur bir kamerayı da geri.
Çünkü etrafında bu kadar genç kız, kadın varken niye ben diye düşünüyordum. Şimdi soruyorum. Niye ben?
Hemen. Ama ben şu şeyi kapattım.
Ben İbrahim
Sana kumandayı.
Binlerce sevenim var.
Ben kamerayı kapatacağım.
Benim de kendime göre örf adetlerim var.
Açık yapınca da
Benim insanlara davranışlarım
pes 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 ya dur be.
Onlara sevmişim.
Pes pes pes.
Sana gelince
Onun şeylerin bıyıklarını ya.
elbette inanmam.
Belediyenin tel fırçası gibi amına koyayım. Belediye fırçalarına gibi.
Bir görüşte aşık oldum sana delice. İşte o sensin.
Ay.
Ben kapalı yanlış. Açık yapamıyorum.
Ya İbrahim abi nerelerde? İbrahim abi de seni özlemiş. Görmek istiyorum. Bak selamımı söylemez.
Dur bir.
Gözlerinden öptüğümü söylemezsen aha ne malın boynuna. Söylerim abi.
Kapalı. Açık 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 açık. Kapalı.
Şimdi nerede? Aman abi.
Görüntüleme yüksek.
Bu işin sırrı önemli.
Dayanıklılık çubuğu.
Kardeşime yakışır.
Ve şimdi free kick göstereceğim.
Hadi bana müsaade.
Serbest vuruş.
Güle güle koçum.
Mesela bak atıyorum şuradan kullanayım.
İbrahim bir taneydi.
Dur bu olmadı. Sen gelmez. Şu mesafeden attım ya.
Ne oluyor ya?
Hadi be olmadı.
Kim verdiler ya?
<clears throat>
Az önce Bedri abiye bile söylemedim. Ulan develer. Bilsem bile söyler miyim be?
Bak.
Kes sesini lan.
Ha bak vuramıyorum.
Yandım ulan.
Yandım anam. Dur bir dur bir dur bir. Messi lezzetin sesi Messi.
Vurdu önüne gitti abi.
Messi Mete. Metem. Oğlum gole baksana. Kaleciler bir ama yapamıyor. Çünkü kaleci bak gibi. Bak bak bak.
Ay bak. Dur be. Göstereceğim göstereceğim. Oy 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 oy. Dur be. Bak. Şöyle yaptım ya. Şöyle yapıyorum. Abi biraz daha şey olsa. Senin yanına gidiyorum bak. Ay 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 ay. Do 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 do.
Korktum ettim. Tamam ne bileyim şey yapayım.
Ne diyorum bu ya? Ay inşallah.
Bak şimdi bak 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 şöyle yapıyorsun.
Bir vuruyorsun şöyle. Nasıl ya? Top zaten.
Adıyaman tütünü tüttürüp gelmişler. Bak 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 şimdi bak. Gol! Hadi lan!
Bak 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 şimdi şöyle vurdum. Lan.
Kötü korktum hakikaten olmuş ya.
Abi filme odaklanmışım bir anda var ya. <clears throat> Hadi lan.
Sen neyse.
Yatıyorum zaten ben. Ben bir yandan da video çekiyorum. Oğlum. Oğlum bu ne lan? Üst direk. Miş. Zor oldum zor zor.
Nerede ağalar? Vallahi bilmiyorum. Ben burada çaycılık yapıyorum abi.
Bak. Vurdu. Olmadı. Buradan <clears throat> bak şuradan vuruyorum ki. Vurdum ki. Gol oldu mu ki? Olmamış ki. Ay, ay, biraz şuraya oynasın. Oğlum bak. <clears throat>
Bak şöyle aşağı indiriyorsun, tamam mı?
Hadi lan. <clears throat> Sadece konuşmadan bir bakar.
Sadece konuşmadan bir bok istiyorum.
Ne istediler
Bak şimdi kole bak kole. Olmuyor ya. Vur lan vur lan. Aa, gol oluyordu.
Vay hainsin. Şöyle bakıp, haylafıp, öyle bakıp.
Yanına takılabilir miyim?
Takılamaz.
Ne babam demişti. Beni çok sever.
Bak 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 bak.
Gol.
Her işini yapar.
Bir 90 atardım.
Çayımı yapar.
90 atacağım bir de bak. Aa bak kafa yani. Dur be dur be. Hadi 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 hadi. Bugün birkaç tane video gelecek. Çok değil. Kesinlikle çok değil.
Babaanneniz yarın işe başlıyor.
<clears throat> Ha bak olmuyor. <clears throat> Kankiler devam be. Bak şöyle yapıyorsunuz. Şöyle bir bak bak bak. Taraftarların üstüne attım.
Beni gördüğünde hiç sevinmemiş gibisin.
<coughs>
Son zaten intikamını almak için gelirim ne diyorlar.
Bak bak bak. Bak kesin buraya gidecek. Kalecinin üstüne. Abi neden kalecinin üstüne gitmiyorum? Zor oluyorum sonra ben de. Hadi.
Belki de zamanı gelmiş.
Zorluyor mu lan o?
Bak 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 şimdi bak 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 bak.
Vay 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 canım acımış. Abi nasıl tahmin ediyor? Oğlum bak sen hayırdır. Sen hayırdır. Sen hıyardır. Sen hıyardır. Hıyardır.
Kendim ve çocuğum için gelecekten beklentim sıfır. Evet, sıfır.
Uy.
Bu sıfır. Başka sıfır.
Son freaking bitiriyorum. Az kaldı.
Bu sıfır çocuklarımıza daha güzel bir dünya bırakmak.
Bir freaking daha. Lütfen bak. Oğlum 22 hatta 23 dakika çekmişim ha.
Sıfır olma sözü veriyoruz. Elektrik enerjimizi yenilenebilir kaynaklardan sağlıyor. Dijital bankacılıkla kağıt israfını azaltıyoruz. Müşterilerimizin yeşil dönüşüm odaklı
Oğlum bak kalecinin <clears throat> üstüne gidiyor.
Bu adımlarla doğaya olan olumsuz etkimizi sıfırlamayı hedefliyoruz.
Tamam, bay bay.